Evet, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ile devam edelim, ekonomiyle devam edelim. Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Hikmet Yalım Halıcı. Bakın, Türkiye Tek Yürek adıyla düzenlenen bağış kampanyası vardı. Hatırlarsınız, deprem dönemi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önderliğinde, o dönemki kabinenin önderliğinde depremzedelere yardım toplamak için bütün televizyon kanalları ortak yayına çıkmıştı. Orada da herkes telefonla arayıp biz şu kadar para verdik, şu kadar yardım yaptık diye bütün Türkiye'ye göstermişlerdi. Şimdi bu bağış vaadini yerine getirmeyenleri CHP Isparta Milletvekili Hikmet Yalım Halıcı gündeme taşıdı değerli izleyenler. Vaat ettiği parayı bağışlamayan holding, firma ve şirketlerin Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e sordu. 115 milyar lira vaat edildi. Ancak bu paranın sadece 82,4 milyar lirası toplanabildi. Türkiye Tek Yürek isimli yardım kampanyasının yatırılmayan bağışları mecliste de gündem oldu. Kampanya kapsamında vaatte bulunan ancak bağış yapmayan kurumlar arasında kamu kurumlarının da yer alması tepki çekmişti. Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Hikmet Yalım Halıcı toplanamayan bağışları Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e sordu. CHP'li Halıcı kampanyaya Merkez Bankası'nın 30 milyar, Ziraat Bankası'nın 20 milyar, Vakıfbank'ın 12 milyar, Halkbank'ın 7 milyar TL bağışta bulunduğunu hatırlattı. Söz konusu kurumların kamu kurumu olduğuna işaret etti. Türkiye insanı iktidar mensuplarına ve birkaç holdinge çalışır hale getirildi dedi.
Sayın Yalım Halıcı.
Halıcı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu soru önergesinde bağış yapmayan kurum sayısının ve kurum isimlerinin açıklanmasını istedi. Amacının bağış beyan edip yatırmayanları bulmak ve bunların kamuoyuyla açıklanmasını sağlamak olduğunu belirtti.
Olarak yaşanan bu felakette yaralarımızın sarılması için 3,5 milyar TL bağışladığımızı duyurmak istiyorum.
3,5 milyar.